Öncelikle bu pandemi döneminde hayatını kaybeden sağlık çalışanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. 2020'de Mart ayından bu zamana süreç iyi işlemedi. Ama sağlık çalışanları görevini layıkıyla yaptılar. Rahmetli olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hastanede tedavi görenlere de acil şifalar diliyorum. Çünkü şu aşamada sağlık çalışanları bizim için çok kıymetli ve değerlidir. Onlara minnettarız. Onlara saygımızı her zaman gösterdiğimiz gibi bundan sonra iki kat daha göstereceğiz. 2020 sezonu bizim için, çiftçiler için yani bir hasat dönemine kadar iyi bir yıl oldu. Ürünlerimiz para itti, verim düşüklüğü yaşamadık, bir doğal afet yaşamadık. Yani çiftçi umduğunu buldu mu? Tamam, yani %100 bulamadıysa da %50 buldu. Memnunuz. Pandemi döneminde baharın işte herkese bir devletimiz tarafından sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Biz bunlardan muaf tutulmamız için gerekli girişimlerde bulunduk. İlgililere, genel başkanımıza, Şemsi Bey'e veya işte ilimizin milletvekillerine bizi bu süreçten muaf tutun. Çünkü ekmenin bir dönemi var. Eğer bu dönem geçti mi ekemeyiz, üretemeyiz dedik. Sayın Cumhurbaşkanımız, Tarım Bakanımız, İçişleri Bakanımız ve ilimizin milletvekilleri, tabii ki ben sadece Kayseri ile ilgili konuşuyorum. Diğer illerinkiler de herkes kendi çapında uğraşmıştır. Bizi sokağa çıkma yasağından muaf tuttular çiftçileri. Bu arada çiftçilik de kıymete geçti. Herkes çiftçi olmaya başladı. Çok şükür şu anda köylerde her sene 10 kişi, 20 kişi otururdu. Şu anda köylerde tamamen evler dolu. Herkes evinde pandemiden dolayı köyde duruyor. Onlar da ufak çaplı üretim yapıyorlar. Biz de bunu devletimizin bu jestine karşılık 2020 yılında daha çok üretmeye, daha çok yer ekip biçmeye, ne bileyim tarımsal üretime, gıda üretimine katkı sağlamak için devletimizin bize yaptığı jeste biz de elimizden geldiği kadar destek olduk. Ürettik. Çok şükür ülkemizde şu anda gıda ile ilgili bir sıkıntı yok. Yani ondan dolayı ülkemiz bir sıkıntı yaşamaz. Bugüne kadar böyle geldik. Tabii ki üretmek zor, çiftçilik zor. Eğer bir tane tezgahını dağıtırsan, yani ahırındaki hayvanlarını dağıtırsan, motorunu dağıtırsan, ekipmanını dağıtırsan bir daha bu tezgahı kurma şansın %1 gibi bir şey, kuramam. Onun için biz üretmek zorundayız, üreteceğiz ama biz üretirken devletimiz Belediyelerimiz, herkes elini taşın altına koyması lazım. Birlikte olursak başarılı oluruz. Sadece bizim üretim yapmamız, üretim yapacak dememiz bizim üretme başarımızı yükseltmez. Hep birlikte olursak, iklim şartları iyi olursa, barajlarımız dolarsa üretmede bir sıkıntı olmaz. Bu konuda tabii ki bizim de beklentilerimiz devletimizden, hükümetimizden var. Elektrik fiyatları çok yükseldi, mazot yükseldi, gübre yükseldi. 2020'yi geçirdik. Bizim bundan sonra tereddütümüz, bundan sonraki hedefimiz 2021 yılı olmalı. 2021 yılı maalesef şu anda 2020'den gelen bir son Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarına gelen bir kuraklık var. Hala devam ediyor. Sulama amaçlı kurulan barajlarımızın doluluk oranları çok düşük. Özellikle bizim Kocasinan bölgemizde Yamula Barajı'nın geçen yıl doluluk oranı %35'lerdeydi. Bu sene bu daha düştü. İnşallah ben dolar ümidindeyim. Öbür barajların doluluk oranları düşük. Yani 2021 yılı şu anda çiftçi için başlangıç kuraklıkla başladık. Yağmur yok, kar yok. Hala şu mevsim oldu. İnsanlar tarlada tarlasını ekip biçiyorlar. Yani biçmiyorlar da ekiyorlar. Çalışıyoruz. Bu nasıl olur? İnşallah baharımız iyi olur, kış iyi olur, barajlarımız dolar. Kıraçyerlerde ektiğimiz ürünlerimiz hala çıkmadı. Çıkışlar sıkıntılı. Çıkışlar belli, şu anda belli olmaz da belki %20, %30 bir fire verir. Bu da ne demek? Üretim düşüklüğü, verim düşüklüğü demektir. Yani buna yapacak bir şey yok ama şu anda suyun petrol kadar kıymetli olduğu bir dönemdeyiz. Herkesten özellikle rica ediyorum, içme suyu olsun, sulama suyu olsun, yani hayvanlarımıza kullandırdığımız su olsun, suyu israf etmeyelim. Çünkü su kıymetli. Kuraklık var, Türkiye'de kuraklık var. Bu kuraklıktan bütün bölgelerimiz etkileniyor, çiftçilerimiz etkileniyor. Tabii ki biz ilimizin vekillerine, ilimizin ileri gelenlerine barajlarımızın boş olduğunu, özellikle Yamula Barajı'nın daha sıkıntılı bir yer olduğunu söyledik. Elektrik üretiliyor. Elektrik üretilmesinde bizim için bir sakınca yok ama eğer çok üretilir de baraj sulama sisteminin ucu boşa çıkarsa o sistem boşa yapılmış olur. Biz Ziraat Odası olarak da biz bu zamana kadar çiftçilerimize ne yaptıysak aynısını yapmaya devam edeceğiz. Şu anda hala traktörlerimiz, katı gübre makinelerimiz arazide çalışıyor. Çünkü yağmur yaş olmadığından arazi kuru.
Biz bütün çiftçilerimizin, Koca Sinan'a bağlı bütün mahallelerdeki çiftçilerimizin katı gübrelerini makinemizi kullandırarak tarlalarına atmasını sağlıyoruz. Bu bizim çiftçilerimize yaptığımız bir destek. Gübre araya gitmesin, özellikle daha çok fenli gübreye para vermesinler, ahır gübresine tarlalarını gübresine diye böyle bir şeyimiz var. Taş toplama makinemiz var. 4 adet odamızın kendi malı. 2 tane traktörümüz var, bir tane graderimiz var. Bunların hizmetleri devam ediyor. Şu anda taş toplamaya devam ediyoruz. Yılda Ziraat Odası olarak yaklaşık 3000 dönüm tarlanın taşını temizliyor. Yani çiftçilerimiz buraya müracaat ediyor. Sırayla her köyde 3 gün, 5 gün, 10 gün çalıştırıyor. O hizmetlerimiz devam edecek. Bunların yanında tabii ki arazide tesviye makinemiz var. Lazerli tesviye makinemiz var. İsteyen çiftçilerimizin o tür hizmetlerini yerine getiriyoruz. Valla çiftçilerimizin biz başkanı değiliz, hizmetkarıyız. Çiftçilerimiz nedirse o yolda hizmet etmeye daha çok gayret ediyoruz. ÇKS işlemlerimiz devam ediyor. Yılda bir yaklaşık 7000 tane çiftçimiz odamıza mecburi çiftçi kayıt sistemini yapmak için odamıza geliyorlar. Biz de burada önlemlerimizi alarak maske mesafe kurallarına uyarak çiftçilerimizin hizmetlerini yerine getiriyoruz. Bizim bugün dosyasını verip de yarın alamayacak hiçbir çiftçimiz yoktur. Bugün dosyasını verirse yarın sabahın dosyasını alır. Personelimiz gece saat 9'a kadar sokağa çıkma yasağının başladığı saate kadar çalışıyorlar. Çiftçilerimiz bizden çiftçi belgesi istiyorlar. Özellikle işte ya jandarma çevirir, polis çevirir, başkanım bana bir WhatsApp'tan çiftçi belgesi gönder diyor. Onları zaten biz buradan WhatsApp'tan gönderiyoruz. Gelmenize gerek yok. Zaten sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. O tür işlemler devam ediyor. Bir sıkıntı odada hizmet yönünden bir sıkıntımız yok. İl Tarım Müdürlüğü'yle, ilçe Tarım Müdürlüğü'yle sürekli istişare içindeyiz. Evvelden Tarsim'de şöyle bir uygulama vardı. Tarım sigortaları havuzu, Tarsim'in kurumu. Kuraklık sigortası vardı, bir de Tarsim sigortası vardı. Kuraklık sigortası ilçe bazlıydı. Eğer ilçede kuraklık varsa köydeki yaptırdığın sigorta baz alınıyordu. Biz de ona şiddetle karşı çıktık. Bu böyle olmaz. İlçemizin sınırları bir ucundan bir ucu 80 kilometre, 100 kilometre, o tarafa yağar, bu tarafa yağmaz dedik. Kuraklık sigortası köy bazına indi. Mahalle bazına indi. Özellikle çiftçilerimizden ÇKS'sini yaptırıp ÇKS'sini güncelleyen çiftçilerimizden istirham ediyorum. Kuraklık sigortasını mecbur yaptırsınlar. Tarsim sigortasını mecbur yaptırsınlar. İleride yaşanacak bir doğal afette sigorta yaptırmayan çiftçilerimiz hiçbir şeyden, kredi indiriminden, borç ertelemeden, faiz ertelemeden faydalanamıyorlar. Şartımız Kuraklık sigortası ikinci derecede ama tarsim sigortası birinci derecede. Mutlaka sigortasını yaptırsınlar. ÇKS işlemlerini yaptırıp ÇKS'ini güncelleyen, ilçe tarım müdürlüğüne dosyasını veren, ÇKS'ini güncelleyen her çiftçimiz sigortasını yaptırsın. Ben şöyle diyeyim, biz tabii ki bu dönemde insanlar evinde kalıyorlar, sokağa çıkma yasağına da uyuyorlar. Ama biz bundan muafız. Niye muafız? Biz üretmek zorundayız. Ülkemizde gıda ihtiyacını karşılamak bütün Türkiye'deki çiftçilerin bir görevi, bizim de bir görevimiz. Yani ülkemizin insanlarını evde kal dediğimiz zaman mutlaka devlet olarak, hükümet olarak veya işte biz çiftçiler olarak insanların gıda ihtiyacını karşılamak zorundayız. Şu anda gıda ihtiyacını karşılıyorlar. Bir sıkıntı yok. Üretimde de bir sıkıntı yok. Ama 2021 yılı nasıl olur? Şimdilikten onu tahmin etme şansımız zor. Ben bu süreçte çiftçilere destek olan, çiftçilerin üretimine destek olan Sayın başta Cumhurbaşkanımıza, Tarım Bakanımıza, ilimizin vekillerine teşekkür ederim. Yani çiftçilik kıymete de bindi. Evvelden işte ya bu adam çiftçi mi, çiftçilermiş kimse bilmiyordu. Çiftçileri sokağa çıkma <laughs> yasağından muaf tutunca herkes çiftçi olmaya başladı. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Üretmek şu anda Türkiye'de en kutsal görev. Savunma sanayi kadar önemli. Tabii ki bu işte demin de dedim ya, yalnız olmaz. Hep birlikte olursak başarılı oluruz. Bizim de devletimizden bu gübre fiyatlarına, mazot fiyatlarına, elektrik fiyatlarına bir indirim sağlaması beklentimiz çok yükseldi. Çiftçilerimizin girdi maliyetleri bayağı yükseldi. Et fiyatları düşük. Besicilerimiz kar edemiyor. Süt fiyatları düşük. Süt üreticilerimiz kar edemiyor. Geçen yıl aldığımız bir torba yem 65-70 bin liraya aldığımız yem şu anda 120 lira 125 lira oldu. Girdiler pahalandı. Bunlara da tabii ki bir çeki düzen verilmesi lazım. Çünkü eğer üretenleri üretmez duruma getirirsek bir daha bunun altından kalkamayız. Et fiyatlarına da bir çeki düzen gelmesi gerekir. Süte de gelmesi gerekir. Mazot fiyatlarına, gübre fiyatlarına, ne bileyim yem fiyatlarına, elektrik fiyatlarına. Çünkü bizim en büyük girdimiz mazot, gübre, elektrik ve yem fiyatları. İnsanlar besliyor. Allah razı olsun. Zarar ediyor, gene besliyor. Onun için üretenlere biraz destek verilmeli, değer verilmeli ki üretime devam etsinler. Ben 2021 yılının inşallah biz yanılırız. Yani kuraklık var diyoruz da inşallah kışın kar çok yağar, baharın yağmur çok yağar, barajlarımız dolar.
Sulu tarımda sulama sistemleri zaten devam ediyor. Kıraç'ta da inşallah yağmurumuz bol olur. Bir sıkıntı yaşamayız. Cenab-ı Allah'tan temennimiz bu. 2021 yılının ilimize, çiftçilerimize, tüm Türkiye'ye huzurlu, sağlıklı bir pandemi sürecini geçirmiş bir yıl olarak diliyorum.